Menopoz kadın sağlığında çok önemli bir dönüm noktasıdır. Ama şunu önemle vurgulamak isterim ki menopoz bir hastalık değildir. Bunu bir hastalık olarak hiçbir zaman kabul etmemekteyiz. Ama bir yaş dönümüdür. Yumurtalık fonksiyonlarının artık yavaş yavaş iyice azaldığı ve kadının başka bir döneme geçişidir. Ama bunu bir yaşlılık veya başka şeylere yormak e, bence doğru değildir. Bu doğanın kadının artık doğum yapma fonksiyonunu bir şekilde bitirmek üzere belki yaptığı çok güzel bir ayar şeklinde de kabul edebiliriz. Ama bunu bir hastalık olarak kabul etmemek lazım. Menopoza girişte e, yumurtalık hormonlarının e, devreden çıkmasına bağlı olarak kadında yaşam kalitesini ciddi şekilde ilgilendiren bir takım özel şikayetler oluşabilir. Bunların başında çok şiddetli sıcak basmaları, konsantrasyon bozuklukları, unutkanlık, yaşama olan bağlılığında, hani yaşam enerjisi dediğimiz olayda azalmalar, etrafına karşı kırıcı, sinirli davranma gibi bir takım kişiye özel problemlerin çıktığını bilmekteyiz. E, günümüzde maalesef halk arasında e, bu şiddete, şiddetli şikayetlerin oluştuğu dönemin e, nasıl olsa geçeceği ve bunun kadın tarafından katlanılması gerektiği gibi çok yanlış bir inanç e, olduğunu bilmekteyiz. Son yapılan bilimsel çalışmalarda bir kadın menopoza girdiği süreçte ne kadar fazla terleme ve sıcak basması şikayeti oluyor ise beyin dokusunda ve kalp dokusunda ona paralel bir takım geri dönüşmesi mümkün olmayan hasarların meydana geldiği ortaya konmuştur. O nedenle kadının bu sıkıntılı döneminde hekimlerin yardımcı olması artık bir kural haline gelmiştir. Nasıl olsa üç beş sene içerisinde geçecek, işte ince şeyler giyin, cam açık önünde oturun şeklinde ki yaklaşımlar ileride kalp sağlığı, beyin sağlığı, burada belki bir parantez açıp bunama ve Alzheimer'ı içine koyabiliriz. Menopoza girişte sıcak basması şikayetleri yoğun olan hastalarda buna benzer şikayetlerin ve hastalıkların ileride daha sık olduğuna dair yayınlar ve bilgiler ortaya çıkmaktadır. O nedenle bu tip şikayeti olan doktorların menopozla ilgilenen hekim arkadaşlara başvurup Çeşitli olan çarelerden istifade etmelerini şiddetle tavsiye ederim. Burada bir parantez daha, e, aktarlardan alınan, sağdan soldan tavsiye üzerine alınan bazı otların veya başka şeylerin kaynatılmasıyla şifa aramak bazen karaciğer ve böbrek üzerinde telafisi mümkün olmayan hasarlara neden olmaktadır. Onun için bir şey kaynatacaksanız bile bir doktora danışarak kaynatmakta büyük fayda olduğu kanaatindeyim.